Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mutlu Aile çekiyorum. Hazırsanız başlayalım. Uf, sabah olmuş. Canım. Ne oldu? Hadi çocukları uyandıralım. Bugün sınav günü. Evet, sınav günü. Çok mutlu, çok heyecanlıyım. Çocuklarım acaba A mı alacak, F mi alacak? Evet, uyandıralım onları. Çocuklar, çocuklar. Ne oldu, ne oldu? Bugün sınav var ya. Oo, sınav, sınav, sınav. Sınav. Evet, gelin bakalım kahvaltı yapalım. Kahvaltınızı düzgün yapın ki zihniniz açılsın. Geldik çocuklar. Hadi gelin bakalım. Oturun siz. Bir de sürpriz var. Evet çocuklar, çok istediğiniz bir şey. Ben biliyorum ne olduğunu. Bakacağız. Gelin bakalım. Bundan yiyin. Anne hep bundan yiyoruz. Hep bundan yiyoruz. Tamam o zaman. Şöyle bunu yiyin. Alın bakalım. Sen de sen yemedin. Anne o ne? Al bakalım. Canım ben bırakayım, sen bırakacaksın. Ben işe gideceğim, sen bırak. Tamam. Çocuklar. Efendim anne. Dikkatli olun bakın, soruları düzgün okuyun. Tamam anne. Çok İnşallah ikiniz de A alırsınız. Bu kapıyı kim açık bıraktı yine? Ben alıyorum canım anahtarı. Bana ver, bana ver. Ben nasıl gel? Sen sonradan geldin, ben açarım. Bana vermen gerek. Kızım tutar şu anahtarı. Tamam. Çık çık. Kapattık. Hadi gelin bakalım. Gidiyoruz okula. Evet. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz anne. Gelin bakalım çocuklar. Tamam öğretmenim. Hadi gel gel. Oturalım sıramıza. Abla. Oh, pardon. Gel burada oturalım.
Öğretmen buraya koymuş. Evet. Öğretmen gelmiş bile. Evet ya, gelmiş bile. Biz birazcık geç kaldık galiba. Neyse, bir şey olmaz. Çocuklar, sınavlarınızı yapın bakalım. Size de sınav kağıdı vereceğim. Al bakalım kızım sen. Ay. Al kızım sen de sınavını kızım. Sınavları biter. Ver bakalım sınavlarınızı çocuklar. Heh, tamam, şimdi müdür hanıma götürüyoruz. Sonra gelince de ders işleriz. Sen girmiştin zaten. Ha. Müdür hanım buyurun. Tamam, ben bunları hemen kontrol ettireceğim. Ha. Evet çocuklar, derse başlayacağız. Ha. Kolaydan başlıyorum. 2 artı 2. Kim ben? Ben değil, ben değil, ben değil. Ben. Sen gel bakalım, parmak kaldırmayan öğrenci. Ya of. Ömer, ben parmak kaldırmadım ki. Ben istediğime göre seçerim. Geç bakayım. Öf. Bunu da bilmiyorsan. Öğretmenim 2 artı 2 4 eder. O zaman niye parmak kaldırmadın? Hihi, kafadan saldım. Ne? Hiç öğretmenim, hiç hiç. Tamam. 4 artı 4 eşittir kaç? Gel bakalım kızım sen. Kim öğretmenim? Sen. Ben. Evet kızım sen. Ben. Evet kızım sen. Neyse. 8. Kızım beyaz da yap dedik sana. Niye mavi yapıyorsun? Sil, beyaz da yap. Öğretmenim ne fark ediyor? Sonuç doğru. Allah Allah. İşte öğretmen öyle bağırmaz. Ben bağırmadım ki. Allah Allah. Silelim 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 tahtayı. Evet. Şimdi sor, şimdi sen gel bakayım. Benim soruyu yazmadınız. Yazıyorum. 5 artı 5 kaç çocuğum? Öğretmenim 10. Ayrıca kaç defa beyaz yazacağım? Şimdi onu beyaz da yaz. Üf, 10. Düzgün yaz şuna. Üf.
Kızım düzgün yazıyoruz. Öğretmenim 10. Kızım düzgün yaz. Öğretmenim 10 yazıyorum. Kızım düzgün yaz. Bak tüm arkadaşların düzgün yazdı. Bir tek sen düzgün yazmadın. Bak benim gibi yaz. Öğretmenim niye benim yazdığımı yazıyorsun? Ay Allah Allah. Benim gibi yaz. Öğretmenim siz de kötü yazıyorsunuz. Şşt, öyle demez öğretmene. Tamam güzel yazmaya çalışacağım. 10. Düzgün yaz diyorum. Biri büyük sıfır niye küçük yazıyorsun? Öf yeter. Yine düzgün yaz. Bu sefer O'ya benzedi. Öğretmenim yeter. Şimdi birin ucu gitti. Ya öğretmenim 10 işte, 10 10 10. Ay benim gibi yaz diyoruz. Şöyle yaz diyoruz. Ne biçim yazıyorsun kızım sen ya? Böyle yaz. Atı yerine. Sanki çok güzel yazdı. Allah Allah. Bir onu yazmayı beceremedi ya. Okuma yazmayı bilmiyor galiba çocuk. Evet çocuklar. Sopamı alıyorum şimdi. Öğretmenim ne yapacaksın sopayla? Çocuğum ben ders anlatacağım tabii ki de. Bu ders sopası. Öf. Şurayı açalım. Aa, en sevmediğim tahta. Şşt. Ha, evet çocuklar. Dinleyin bakalım buraya. Ben de o sırada işlerimi yapayım. Şşt, çocuğum. Bunlar kimin? Öğretmenim onların. Sizin mi? Hayır öğretmenim biz burada oturuyoruz. Verin bakayım onu biz bana. Niye bunu alıyorsunuz? Öğretmenim biz almadık. Onlar ne ya? Okula bunlar mı getirilir? Terbiyesiz. Niye bakayım bir kere eline vuracağım. Ya öğretmenim biz daha çocuğuz. Okula bunu mu getirir? Okula laptop getirmiş ya. Terbiyesiz. Aa! Terbiyesiz ya, okula laptop getirmiş. Ben de şunları okuyayım hemen. Şunu buraya koyayım. Birisi A almış. Yanlış yanlış. 7 F almış. Galiba falan çok çalışmamış. Neyse. Çıkışta veririm. Allah Allah. Dinleyin şunu, dinleyin. <clears throat> Dinleyin. Demezseniz ona vurduğum gibi size de vururum. Allah Allah. Dinleyin şurayı. Öğretmenim bin defa tekrarladınız yeter.
Çocuğum. Ben istediğim kadar tekrarlarım. Ben öğretmenim. Öf. Of mof yok. Bak müdüre gönderirim sizi. Öğretmenim bunun yüzünden müdüre gitmekle ne alaka var? Ay daha konuşmayı bilmiyor. Öğretmenim konuşabiliyorum. Dilim var herhalde. Neyse dinleyin şurayı. Dinleyin. Dinliyor zaten. Benimle tartışmayın. Sessiz olun böyle. Öğretmen de çok gıcık ya. Evet. Öğretmenim, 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 öğretmenim. Ay. Ne yapıyorsun? Ne oldu çocuğum? Size gıcık dediler. Gıcık mı dedi? Ben gıcık mıyım? Kim dedi onu? Öğretmenim şu dedi. Gel bakayım. Gelin ikiniz de. Gelin. Özür diliyorsunuz çabuk benden. Özür dilerim. Yüzüme bakıp özür dile. Özür dilerim. Düzgün özür dile. Özür dilerim öğretmenim. Tamam geç yerine sen. Özür dilerim öğretmenim. Tamam sen de geç. Küçük diyorlar ya. Cezalısınız. Yarın bir gün boyunca teneffüse çıkmıyorsunuz. Yo. Ya ama yok. O zaman öğretmene saygısızlık yapmasaydınız. Dinleyin şurayı. Dinleyin, dinleyin, dinleyin. Bakalım soru gelince kim yapacak? Dinleyen yapar tabii ki de. Dinlemeyen nasıl yapsın soruları? Teneffüs çalar. Oh sonunda teneffüs çaldı ya. Hadi gel notlarımızı alalım. Hop hop nereye? Benim dersim daha bitmedi. Öğretmenim ama teneffüs çaldı. Orayı şey yap, orayı okuyun. Yapı, oraya etkinlikleri yapın öyle. Etkinlikleri yapmadan gidemezsiniz. Sıradan gelin bakayım. Öğretmenim siz nereye gidiyorsunuz? Ben öğretmenim giderim. Öf. Sen başlıyorsun ilk. Yanlış ya. Ha, de. Ama senin de gitmen lazım. Orası benim yerimdi. Ne alaka ya? Of. Yaptım al. Geç şimdi. Doğru yaptım. Gidebiliriz galiba şimdi. Evet. Çocuklar yaptınız mı tüm etkinlikleri? Yaptık. Allah Allah. Sanki okul bizim evimiz. Öğretmenim. Pardon. Müdür. Pardon öğretmen. Hocam işte öğretmenim. Notlarımızı verebilir misiniz? Tabii ki de. Al bakalım. Al bakalım. Onu şimdi değiştiririm. <gasps> Senin ismin Ebru'ydu değil mi? Evet. Senin ismin de Masal'dı. Evet. Tamam, geçin bakalım. Üf. Oley! Artı aldı. Yuppi! Sen F eksi mi aldın? <laughs> Durun çocuklar, ben A artı alana hediyem oluyor. Al bakalım sana bir tane şeker. Anne! Çok sevindim. Annem de bir tane ödül verecek. Çok mutlu oldum. Anne! Çok mutsuzum. Ben çok mutluyum. Çocuklar geldi. Çok mutluyum. Gir. Baba? Kızım kaç aldın bakalım? Babacığım ben A aldım. Ver bakalım. Aferin kızıma. Lollipop'u kim verdi? Müdüre hanım. Seni tebrik etti yani. Evet evet babacığım. Ay bu ne? Kızım ne yapıyorsun? Sen kaç aldın? Baba benimkine bakma. Ver bakayım. Hayır bakma. Baba ona bakma ya. Zaten F aldı. Ne? F mi aldın? Neyse bir şey olmaz. Çok güzeldi çocuk. Gel bakalım notunu bana ver. Gel güzel kızım. Bak. Kim F aldı? Ben A aldım. Diğeri. Kızım. Kızım. Neyse bu ilk sınav olduğu için sana ceza vermiyorum. Üzülme. Ama anne. Kızım sana ödülünü vereceğim. Ama kızım çalışman lazım. Yani çalışman için sana dakika vereceğim. Tamam sana da hediyeni vereceğim. Merak etme. Ama burada çalışman lazım. Eğer çok çalışırsan başarılı olursun. Bunu da düzelt. Güzel kızım benim. Hadi gel, gel hanım biz çalıştıralım onu. Al kızım bunu. Al. Gel çalıştıralım. Evet güzel kızım. Şimdi hemen ağlama. Ağlamanı kes. Tamam anne. Hi. Ay canım kızı. Ay, canım kızım benim. Şimdi evet kızım. Ders anlamaya başlarlar ve kız çok iyi anlar. Üf.
Çok sinirlendim. Artı notumu ona çalıştırıyorlar ya. Çalıştırmamaları lazım. Kendisi çalışması lazım. Evet kızım, anladın mı? Evet. Canım kızımız bizim. Şimdi bu not artık A. Oley! Gel bakalım. Artık böyle bir not yok. Bunu atacağız. Tamam. Artık böyle bir not karşımızda değil. Kızım. Seninkisini asacağım. Kızım sen niye kızgınsın? Yok bir şey. Öf! Galiba onunla ilgilenmediğimiz için kıskandı. Yok öyle bir şey. Neyse hadi gel bakalım kızım. Gelsene kızım, seninkisini asacağız. Oley! Sen de mutlu ol bakalım. <laughs> Hadi gel bakalım. Geldik. Kızım sen burada oyna. Buraya asacağım. Oley! Şuraya hemen şey takalım bunu. Sonra asacağım güzelim. Çok güzel oldu. Oley! Ben de oynayacağım. Ben de oynayabilir miyim? Oyna tatlım. Evet. Canım iyi ki iki tane almışız. Evet canım ya, iyi ki. Çok mutlu olacaklar. Aynen. En beğendikleri şeyler. Çıkaralım bunu, boş ver. Şunu çöp. Ay. Bunları koyalım. İki tane en sevdikleri şey, çok beğenecekler. Evet. Gel bakalım. <laughs> Çocuklar. Kızım gel bakalım. İlk önce sana veririm hediyeyi. Bana vermeyecek misiniz? Vereceğim tabii ki de. Güzel kızım. Sıraya gidin. Ben öndeyim. Babanız da. Oley. Ben öndeyim. Vay canına. Kızım başımızın etini yedirdi. Ah! Çok kötü çalıyorsun. Sana gitar yok. Sen de çok kötü çalıyorsun. Ay bu gitar olmaz. Size başka bir gitar getireceğim. Gitar bozuk geldi. Anne niye bize bozuk bir gitar alıyorsun? Bakın yeni gitar. İlk sen çal bakalım.
Fena değil güzelim. Sen çal. Kızım şöyle bir kural koyacağım. Sen A alana kadar sadece günlerde bir saat yapabilirsin. Kızım sen de 2 saat yapabilirsin. Paylaşmak istiyorsan paylaşabilirsin. Tabii derste çalışacaksın. Yarın da AVM'ye gideriz. Evet. Anne bugün gidelim. <coughs> Kızım hasta mı oldun sen? Yo. Neyse tamam. Hadi gelin bakalım. Yatalım. Yarın da AVM'ye gideriz. Evet. Yatın bakalım. Bunları buraya koyalım canım. Evet çok tatlı uyuyorlar. Evet. Biz de uyuyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.